Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlere Excel'de formül girerken bazen başımıza gelen döngüsel başvuru hatasından bahsedeceğim. Döngüsel başvuru nedir? Biz şurada bazı sayılar yazdık. Şuraya bir formül girdiğimizde örneğin eşittir topla deyip şu verileri seçtiğimizde bunda hiçbir sakınca yok. Doğru bir şekilde formülümüz çalıştı ve bu verilerin toplamını 30 olarak gösterdi. Varsayalım ki biz buraya değil de şu toplama yapacağımız verilerin içindeki herhangi bir yere formül girme, şuraya 9'un olduğu yere formül girmeye çalışalım. Eşittir topla dedik ve bu formülü yazdığımız hücrenin de içinde olacağı şekilde toplanacak yeri seçtiğimizde bize şu hatayı verdi. Bulunduğunuz hücre doğrudan veya dolaylı olarak başvuran bir veya daha fazla döngüsel başvuru var. Bu durum yanlış hesaplamaya neden olabilir. Bu başvuruları kaldırmayı veya değiştirmeyi ya da formülleri farklı hücrelere taşımayı deneyin denildiğinde tamamı tıkladığımızda sonucu 0 olarak hesapladı. Bunun sebebi şudur. <clears throat> Bir sol cebimizde 2 lira olsun, sağ cebimizde de 3 lira olsun. Biz formülü yanlış yere yazdığımız için bu paraları sağ cebimizde topla dediğimizde sol cepteki 2 lirayla sağ cepteki 3 lirayı toplayıp sonucun 5 olmasını bekliyoruz. Halbuki formül işlevsel ve sürekli devam eden bir döngüye giriyor. 2 lirayla 3 lirayı toplayıp 5 yapıyor. Fakat sağ cepte 5 lira oluştuğunda sol cepteki 2 lirayı tekrar toplayıp 7 yapıyor. Tekrar 2 liraya ekleyip 9 yapıyor. Bu şekilde sonsuz bir döngüye giriyor. Excel bu sorunu çözmek için bunu 100 defa deneyip sonucu hata olarak burada bir döngüsel başvuru oluştu diye sizi uyarıyor ve sonucu 0 olarak gösteriyor. Bizim burada yapmamız gereken şey buraya formül girmemek. Umarım yardımcı olmuştur. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.